Çok şöyle kısa bir hatıramı anlatayım. Ee, şu anda halen e, İmam Rabbani Hazretleri'nin türbedarlığını ellinci altmışıncı göbekten torunları yapıyor. Tanıştınız mı bilmiyorum. Onlar karşıladı bizi. Ben e, dedim ki işte biz Türkiye'den geliyoruz, burayı çekmek istiyoruz, müsaade eder misiniz? Adam şey dedi, are you Muslim?
Allah Allah.
Dedim ki elhamdülillah, sure I'm Muslim. Prove me dedi. Yani Müslüman mısınız dedi. Evet dedim. İspat et dedi. Ben de dedim ki I don't know how should I prove that.
Allah'ım. Kudüs kapılarında da oluyor.
Ama dedim size bir video göstereyim. Videoda dört yaşındaki oğluma Kur'an talim ettirirken çekmişti eşim. Dedim that's my son. dört yaşında. Adam izledi. dört yaşındaki oğlumun Kur'an okuyuşunu görünce gözleri doldu. Ondan sonra gel dedi sarılalım. Sarıldık. Ne istiyorsunuz dedi. Dedim ben buraları çekmek istiyorum. İmam Rabbani Hazretleri'nin türbesine falan o cuma vakti gitmiştik. Namazı da orada kıldık elhamdülillah. Sonra Muhammed Masum Faruki Hazretleri ile diğer çocuklarının türbelerini de çekeyim dedim. Adam şey dedi, e, oraları kimse sormaz normalde. Alın dedi, böyle bir halka aynı eski filmlerdeki gibi anahtar.
Anahtar.
Alın dedi, deneyerek açın girin. Verdi bize. Muhammed Masum Faruki Hazretleri'nin türbesine rastgele bir tane seçtim. Bismillah dedim, şak açıldı kapı. Dedim tamam, bütün bunlar tesadüf olamaz.
Değil.
Açalım. İçeriye girdik, ışık yapacağız. Böyle toz kabrin üstü. Her taraf. En son ne zaman girilmiş belli değil. Kovalara su doldurduk, bezler, oraları sildik, temizledik, ışık yaptık.
Vazifeniz varmış. Çağırmışsınız siz oraya.
Çekti, evet evet. İşte dedim kurban olduğum Allah kendi dostlarına ne güzel hizmet ettiriyor. Türkiye'den geç gelsin bakalım Bekir buraya. Sil bakalım aslanım şuraları. Sildik, temizledik, çektik. Hala T R T arşivindedir inşallah. Şey söyleyeceğim hocam. Cuma Camii'ne gittiniz değil mi Delhi'de?
Evet, Delhi'deki.
Orada çarşı kapısından içeriye girdiğinizde, yani şöyle giriyorsunuz, kıble bu taraf. Hemen solda tahta bir sanduka var. Bir insanın eğilerek girebileceği, üstü böyle minik kubbeli. Biz şimdi oranın hocasıyla tanıştık. Bayağı da muhabbeti kurduk. Adam da pek sevdi bizi. Dedi ki Cuma Camii'nde kutsal emanetler olduğunu biliyor musunuz dedi. Ben de dedim ki bilmiyorum. Gel benimle dedi. O sandukanın kapısına çöktüm ben, bekledim. Önce işte e, Efendimizin mübarek saçından sakalı şerif falan onu ziyaret ettik, öptük, kokladık. Sonra şey dedi, şimdi sana başka bir şey getireceğim dedi. Bir böyle çok güzel altın kakmalı böyle bir e, yapının içerisinde, çerçevenin içine kademi şerif böyle konmuş. Efendimiz Aleyhisselam'ın ayak izi, izi üstü de bezle. Bezi bir çekti, cam mam yok, direkt dokunabiliyorsunuz taşa yani. Böyle bir şey olamaz. Ben şimdi adam böyle önüme doğru uzattı. Siz bilirsiniz o anları. Hani milyonda bir denk gelir. Kafamın içinde böyle milyonlarca hesap yapıyorum. Uzanayım bir tane öpeyim. Ama şimdi bu çekeceğim dese, öptürmek istemese, yere düşse felaket olur. En iyisi diyorum elimi alttan şöyle tutarak hamle yapayım. Düşürse bile havada yakalasam falan. Adam şey dedi, öpmek ister misin dedi.
Aa.
Allah'ım dedim bunu e, alabilir miyim elime dedim. Tabii dedi, oturttuk önce halının üstüne denk getirdi. Ya hocam Yani hayatımın en güzel anın anlarından biriydi. Şimdi bir takım, özür diliyorum bu tabiri, geri zekalılar meczup falan diyeceklerdir ama siz öyle demeye devam edin, ahirette görüşürüz inşallah. Bu fırsat bir daha hayatım boyunca elime geçer mi?
Ürpertici.
Yani elime adam orada çıkardı, avuçlarımın içine bıraktı yani ben bunu değerlendirmez miyim? İlk söylediğim şey oldu kameramana, az bir kayıttan çıksana kardeş. <laughs> O kadar hoşuma gitmişti. Demek ki dedim Cenab-ı Allah hani o e, Serhent'teki o içimizdeki birinin halis niyetinin hürmetine bize de böyle bir ikramda